Evet arkadaşlar. beş yüz liraya alabiliyoruz. yedi yüz liramız kalmış. Gördüyseniz yazın. Gel şöyle sen de. üç yüz seksen sekiz.
üç yüz seksen sekiz.
Şurayı açmamız lazım. Ben oraya için çalışmak istiyorum.
bin iki yüz elli lira lazım. Sen daha çok çalışırsın.
Arkadaşlar bu da yan tarafımız. Ka- tabletimiz olunca güzel bir bakalım.
Arkadaşlar bu bizim komşumuz. Ablamın yan tarafımız dediğine bakmayın.
Kardeşim de babamın e, alabilir de telefon, başka bir telefon. Al, alabilseydi çok iyi olurdu.
Tabii arkadaşlar o kişi kimse vermiyor telefonunu. Arkadaşlar büyüyünce belki bilgisayardan da video çekebilirim. Biliriz. Kanalı büyütebiliriz.
dokuz yüz dokuz olmuşken
Videolarımızdan bazıları bir mil, bir şey bir saatlik falan yapabiliriz yani, belli olmaz. Bilmem yapabilir miyiz? Arkadaşlar kaç, ekrandan kaçırmamışsınızdır. Saniye yirmi saniye içinde ücretsiz iki kat iki kat arttırma.
iki tane. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Abba. Ama her şey Robux'u arkadaşlar.
Bizim Robux'umuz yok. <laughs> Arkadaşlar nasıl oluyor bu Robux alma işi? Abla şey alabiliyor musun? Baksana. Belki alabiliyorsundur.
Ne?
Hatta alabiliyorsun, alabiliyorsun.
Bu mu? Bu da Robux'lu.
Aa. Onu değil be.
Ne?
Yürü yürü yürü.
bin iki yüz.
Alabiliyorsun işte. Üstünde ok işareti var.
Onları değil, bunu bunu.
Ha.
Artık oradan da gelecek. Özel güç almalıyız. bin beş yüz lazım. bir K yapacağız arkadaşlar. Yapacağız, yapacağız, yapacağız.
İnadını tuttu. İnadı tuttu ablamın arkadaşlar. Siz ona bakmayın. Arkadaşlar ve tamam alabiliyorsun.
Evet arkadaşlar artık hiç kimse giremeyecek.
Arkadaşlar daha onun lazer kapısı yok. Bizim var. Utansın kendinden bence.
dokuz T L var. Ama bunun hiçbir şey olmaz. Buradan istediğim kişi açarım.
Açabilirim.
Arkadaşlar siz ki siz okulda hiç kavga ediyor musunuz?
Yorumlara yaz. Kardeşimin soracağı tuttu. Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorum arkadaş?
Gelin.
Arkadaşlar bu arada okul tatiliniz hayırlı olsun. Ödevlerinizi yapıyor musunuz arkadaşlar?
Evet biz yapıyoruz çarpım tablosu.
Arkadaşlar çarpım tablosu kaça kadar biliyorsunuz? Ben sekize kadar biliyorum.
Sor bakayım.